Bugün aramızdaki psikopatı bulacağız. Elimde birkaç tane bilmece var ve bu bilmecelere verdiğiniz cevaplara göre psikopat mısınız değil misiniz onu öğreneceğiz. Ama tabii ki bilimsel bir gerçekliği yok. Sadece eğlenmek için yaptığımız bir şey. Yani sorulara doğru cevap veren kişileri engellememize gerek yok arkadaşlar. Sakin olabilirsiniz.
Yay.
Yay.
Yani polise gitmeyecek değil mi bunlar?
Ha, hayır.
Engelleyemeyeceğim.
Hani
Bu videoyu bu arada Danplan kanalından gördüm. Hoşuma gitti ve sizinle denemek istediğim için yapmaya karar verdim.
Çaldım.
Çaldım. O yüzden bugün yanımda 3 tane arkadaşım var. Tabii ki arkadaşlarımı aldığım bir videoda almazsam bana trip atacağı için Lexy'yi aldım.
Ne demeye çalışıyorsun?
Yani Lexy. Herkes tanıyor.
Harikayım. Abone olun bana.
Yay.
Sağ üstte bırak. <laughs>
Onun dışında yanımda Archie var. Şu ana kadar hiçbir videomda görünmeden, o yüzden kendini tanıtmak için 3 saniyen var.
merhaba ben Arch. 3 saniyen doldu, özür dilerim. Bana daha fazla hak vermedin.
Çok üzücü.
Hilal'i nasıl tanıtabilirim lan? Dur. <clears throat>
Sen kimsin İlhan, çabuk söyle polis aradan
Benim seni kişilik olarak video dahil ol.
Sen kimsin?
Çabuk söyle.
Hayır hayır. Çok tatlı olduğu için videoya çok yakışacağını düşündüm. O yüzden Hilal'i de çağırdım. Hilal.
Ya bu çok tatlış bir sunum şey.
Hilal'in ağzı gözü kapalı.
Şimdi kendini tut, kendini tut çabuk. Ağlayacağım yok.
Merhaba ben Hilal.
Dayanamıyorum.
Sanırım benim de 3 saniyem vardı korktuğum için.
Artık sorulara geçebiliriz. Bir apartmanın 5. katında yaşıyorsun. Saat geç. Uyumaya gitmeden önce camı kapatmak için pencereye yaklaştın. O sırada karşı apartmanda birinin öldürülmesine şahitlik ettin ve sonrasında katil seni de gördü. Sonra işaret parmağıyla seni göstererek parmağını aşağı yukarı hareket ettirmeye başladı. Neden bunu yaptı?
Dur. Beni gösterdi. Sonra elini böyle yukarı aşağı yapma. Aşağı yukarı. Önce aşağı sonra yukarı mı yaptı?
Hı hı.
Önce aşağı sonra yukarı. Bulunduğum katı mı sayıyor?
<laughs> Evet, Lexy doğru bildi. Katil kaçıncı katta yaşadığını saymaya başladı.
Ananı tüylerim diken diken oldu.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Yemin ediyorum aynısı bende de oldu şu an.
Oğlum ya yapmayın bak gece gece.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Ve bir şey söyleyeyim mi? Ben 5. katta oturuyorum. Yani
Evet.
Oha, sorudakiyle aynı.
ben bir camımın perdesini çekeceğim. Bir saniye.
Tamam. Tamam, yeni soru. Hatta bu çoktan seçmeli bir soru. Bir savaş oyununda hangi silahı kullanmayı tercih edersiniz? AK-47, M4A4 ya da Kuzey Afrika'daki kahramanlıkları sonrası çöl sıçanları lakabıyla anılan İngiliz 7. Zırhlı Tümeni'nin ünlü ettiği bir araç olan 28 tonluk saatte 64 kilometre gidebilen 650 beygir gücü olan dakikada 15,5 mermi atabilen Cromwell B tank mı?
Tank mı?
Hayır, tank değil çünkü tanklar sadece psikopatlar için değil herkes için eğlenceli bir konsept. Aynı World of Tanks'ın da herkes için olması gibi. Hem de ücretsiz.
Cry.
Hem de arkadaşlarınızla takım kurup oynayabilirsiniz. Yani senle de oynayabiliriz Lexy.
Ama
Hayır hayır, merak etme. Bilgisayarda ve tüm konsollarda oynayabilirler. O yüzden istediğimiz zaman istediğimiz yerde oynayabiliriz.
eğer biraz daha devam edersen sana saldıracağım.
Yo yo, sadece saldırmana gerek yok. Pusu kurabilir, kamp yapabilir, sinsice yaklaşabilir ve geriye çekilerek uzaktan vurabilirsin. Çok fazla oynanış tarzı var. Eğlenceli şekilde oynayabilirsin.
Cry!
Vay be Lexy, bu oyunu oynamak için bu kadar heyecanlı olduğunu bilmiyordum. Ben de öyleyim. Merak etme, bunu hemen yapabiliriz. Çünkü açıklamaları link bıraktım bile. Hadi aşağı inelim.
Gerçekten aşağı gidemeyiz biliyorsun değil mi? Aşağıda hiçbir şey yok.
Yanılıyorsun, sandığından çok fazla şey var. Mesela oyuna ilk defa kayıt olanlara özel hoş geldin paketi.
250 bin kredi, 7 günlük premium erişim, İngiliz Premium ağır tankı Cromwell B seviye 6, 10 savaşlık 3 premium kiralık tank, Tiger 131, T78 Type 64. Vay be, World of Tanks. Aslında eğlenceli gibi görünüyor ha.
Biliyorum, şu an oynayasım geldi ama öncesinde devam etmemiz gereken bir video var. Şimdi biraz hayal gücünüzü canlandırmanız gerekiyor. Hilal sen hariç, tamam mı?
Hı.
<laughs> Bir kadınsınız.
O.
<laughs> Bir kadınsınız ve teyzenizin cenazesindesiniz. Ağlıyorsunuz ama hemen yanınızda aşırı yakışıklı birini gördünüz ve ilk bakışta aşık oldunuz. Adamın simsiyah saçları var ve tamamen siyah giyinmiş. Bir sonraki gece kız kardeşinizi öldürdünüz. Neden?
Adam teyzemin yasak aşkı olabilir.
Hayır ama işte biz niye kendi kız kardeşimizi öldürüyoruz, anladın mı?
O zaman niye kız kardeşini öldürüyorsun?
Ben de onu çözemedim.
Ve ben de kardeşim arada kaynadı.
Bak aslında şey de diyebiliriz. Canım sıkıldı öldürdüm falan mı? Ama oğlum siyah saçlı adam ne alaka? Bir saniye. Bir saniye.
Bir dakika, şimdi anladım sanırım.
Baş Lexy yardım et şimdi. Başka bir adama aşık olmak için veya o adamı bir daha görmek için mi kız kardeşini öldürürsün?
Evet sanırım olabilir.
Ama neden?
Ama niye kız kardeşi?
Çünkü bak şimdi o adamı gördün, görme sebebin ne? O adam teyzenin cenazesine geldi. Yani bu adam bir akraba ya da bir yakın, anlıyor musun? Bu eğer ki bir yakınımdan biri ölürse o adamı tekrardan görebileceğim anlamına geliyor. O yüzden Kız kardeşimi öldürdüm. Tekrar gelmesi için yakınımdan birinin ölmesi gerekiyor.
Başka bir akrabanı seçebilirdin. Kız kardeşine karşı bir garezin olduğunu düşünüyorum.
En yakın olduğu için onu öldürmek zorunda kaldım.
Oha.
Psikopatım ben.
Oha Lexy, birebir cevap verdin şu anda. Açıklamama gerek bile kalmadı.
Çok korkuyorum.
Korkuyorum.
Kardeşi <laughs> bir dakika. <laughs> Cevabı söylüyorum.
Korkuyoruz.
Kardeşini öldürdün çünkü adamı tekrar görebilmek için başka bir cenazeye ihtiyacın vardı. Lexy nasıl biliyorsun lan? İki soruyu da sen bildin. Psikopat mısın oğlum sen?
Kanka çünkü ilk başta...
Arkadaşlar,
Hı.
Archie ve ben yardım istiyoruz.
Evet, ben
Burada zor
Hayır.
korkuyorum.
durumdayız.
Hayır bakın.
Bir seri katil seni kovalıyor. Ama bir anda durdu ve cep telefonundan seni aradı. Neden?
Bir anda durdu ve... Ha şey... Beni kovalıyorsa muhtemelen saklanacağımı tahmin ediyordur. Telefondan beni arayarak telefon titreyeceği ya da ses çıkaracağı için yerimi bulacaktır. Ve daha kolay avlanacağım. Değil mi?
Yani
Ne yani bu çocuk yine mi doğru bildi? Ben korkuyorum. Dur.
Lexy iyi misin? <laughs> Yardıma ihtiyacın var mı?
Abi ben engelleyeceğim bu çocuğu.
Şey,
Hayır bir
Haberiniz.
bir şey diyeceğim.
saniye. Bir saniye.
Bir şey diyeceğim.
Ha, tamam söyle söyle.
Lexy, bizim buluşma planımız vardı ya.
<laughs>
Ya ben il dışına çıkacakmışım. Bu tarihlerde üzgün.
Ya benim de para çıkışmadı ya.
Arkadaşlar ama bir şey söyleyeceğim. Psikopat değilim oğlum.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Alo? Hayır yok, gayet iyiyim.
Bence bizim yardıma ihtiyacımız var şu an.
Bence bizim yardıma
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyorum.
ihtiyacımız var. Lexy hiçbirimize zarar vermeden önce diğer soruya geçiyorum. Bir adam kendi patronunu öldürme kararı alıyor ve yakınlardaki bir markete gidiyor. 5 dolarlık ve 50 dolarlık birer bıçak görüyor ve 5 dolarlık bıçağı alıp patronunu öldürmeye gidiyor. Neden 5 dolarlık bıçağı seçti?
Bence patronun 50 dolarlıkla öldürülmeye değmeyeceğini düşündü.
2018 YouTube içeriği çekiyor olabilir. 5 dolar
<laughs>
Ya,
vs 50 dolar. <laughs> Teşekkürler.
Abi buldum, adam Türk.
ya
Türk mü? Niye?
Abi 50 dolarlık 50 dolarlık bıçağı alamamış Lexy.
Hilal ya.
Ha. Ay doğru. Doğru, şu an kurda 50 dolar kaç lira ediyor lan bakayım.
Soruya
1300 lira, salak mısın oğlum, parayı o kadar öldüreceğim de o kadar para mı veririm ona ya? Giderim mutfak bıçağını alırım takarım. Aa.
ekonomi yüzünden varsayımlı bir soruya bile cevap veremiyorsunuz ona.
Kafamda bir senaryo oluştu.
Korkuyorum.
<laughs> Hayır. Şimdi herkes, arkadaşlar kafa kafaya koyalım. Kafa kafaya koyalım. Gelin. Korkmayın benden.
Bilmiyorum.
<laughs>
Bilmiyorum Lexy, sen ne?
Evet. Peluş'cum burada mısın? <laughs>
Ne yazık.
Peruşan polisi arıyor bence.
Tamam. O telefonu bırak. O telefonu bırak. Tamam bırak. Heh, güzel. Şimdi öncelikle 50 dolarlık bıçağı almadı. Ucuz olan bıçağı aldı. Sebepleri sunalım.
Derim ki yani bu raddeye geldiysem öldürmeye abi 50 dolar mı vereceğim öldürmek için derim.
Şey değil mi? Racon kesiyor onu. Sen beş paralık insanmışsın misali.
Aynen abi, bıçaklarken derim ki 5 dolardı.
<laughs> Ama fişi de suratına yapıştırırsın. Önce yalayıp sonra suratına yapıştırırsın. Mutfak bıçağıyla et kesilmez fark ettiyseniz. Şöyle düşünün. Kurbanda mutfak bıçağıyla et kestin değil mi?
Tamam. Kestim.
Bu ucuz bir bıçaktı değil mi?
Evet.
Bunu keserken yoruldun ve zahmetliydi.
Tamam. Elim acıdı.
Elin acıdı. Dur toparlayacağım. Kalitesiz bıçaklar ne yapar? Kurban et... <gasps> Bir saniye. Kalitesiz bıçağı seçme sebebi şey olabilir mi? Şöyle düşünün. Yani kurban etini keserken pat diye kessin diye, pat diye işiniz görsün diye kaliteli bıçak seçilir. Ama kalitesiz bıçakla kesemezsiniz, mahvedersiniz eti. Böyle bir şey olur, büzüşür bir şeyler olur. Adamın canını acıtmak için o bıçağı seçmediyse ben değilim. Ne diyorum, şuraya da yazıyorum.
Arkadaşlar cevap şuydu.
Hilal.
50 dolarlık bir bıçak kaliteli olduğu için daha rahat bir şekilde öldürebilirdi adamı.
Ne?
Bu yüzden kalitesiz bir bıçak aldı ki adamı daha acı şekilde öldürebilsin.
Şimdi öncelikle Hilal polisi arar mısın? Teşekkür ederim.
Ben aradım bu arada.
Öyle.
Yay! Aramızda psikopatlar var.
Yay, Lexi.
Ne kazandım?
5 dolarlık bir bıçak.
<laughs>
<laughs>
Neyse iyi, yine kardayım. <laughs>
Şimdi video bittiğine göre World of Tanks oynamaya gidebiliriz bu arada. Gerçekten oynayasım geldi.
Ben Cry'in açıklamaları bıraktığı linke iniyorum o zaman. Siz de hediyeleri almak için inmeyi unutmayın. <laughs>